Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine nazil olan Kur'an ayetlerini vakit geçirmeden ashabına bildiriyordu. Anlamadıkları veya tereddüt ettikleri hususları da onlara izah ediyordu Peygamber Efendimiz. Bu ayetlerden biri de Nisa suresinin 123. ayeti kıymetli kardeşlerim. Kim kötü bir iş yaparsa onunla cezalandırılır idi. Bu ayet. Ayeti anlamakta zorlanan ashab-ı kirama bu durum çok ağır gelmişti. Bundan dolayı bu ayeti duyan sahabiler şaşırmış ve hemen Allah Resulü'nün huzuruna gitmişler. Peygamber Efendimiz'e gitmişler. Rahmet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onlara ibadetlerini dosdoğru ve mutedil bir şekilde yerine getirmelerini ve iyilik yapmaya devam etmelerini söyledi. Bu ayeti duyanlardan birisi de kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'e sadakati ve Resulullah'a olan sonsuz güveniyle bilinen Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh idi kıymetli kardeşlerim. O da bu ayetin karşısına tedirgin olmuştu. Bundan dolayı o da diğer sahabiler gibi Resulullah Efendimiz'in huzuruna gitti ve ona "Ya Resulallah, yaptığımız her kötülükten dolayı ceza görecek miyiz?" diyerek içindeki kaygıyı dillendirmekten kendini alamamıştı kıymetli kardeşlerim. Bunun üzerine de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sadık dostuna üç kez Allah seni bağışlasın dedikten sonra sen hiç hastalanmaz mısın? Hiç üzülmez misin? Başına hiç bela gelmez mi diye sordu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bunların tümüne, bu soruların tümüne evet deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. İşte bunlar dünyada yaptıklarımızın cezasıdır, kefaretidir buyurdu. Mümin gücü yettiğince kötülük yapmamaya gayret eder kıymetli kardeşlerim. Buna rağmen elinden ve dilinden bir kötülük ortaya çıktığında işte bu kötülüğü giderecek bir iyilik işler, bir iyilik yapar. Bakın fıkıh ilminde dinin belirli yasaklarının ihlali durumunda yapılması istenen mali ve bedeni ibadet olarak tanımlanan kefaret, işlenen günahların, yapılan kötülüklerin iman, salih amel ve tevbe ile bağışlanıp örtüleceği anlamına da gelir. Kefaret, ahirete varmadan, dünyadayken günahın sorumluluğundan